Boş düşmeye, boş düşmeye. Bu akşam bilirim seni kimse tutamaz. Ben seni tutamazsam yıllarda düşmeyecek. Gecelerde uykum eksik, hislerden eksik, elimden benim eksik, geldiğimi dokunup, gecelerde uykum eksik, gecelerde uykum eksik, hislerden eksik, elimden benim eksik, geldiğimi dokunup, gecelerde uykum eksik, hislerden eksik.
Seyf amcanlar bir şey istemiyor musun? Neyse kafeniz oluyor inşallah iki aya kadar oluyor. Nasılsın? İyi misin? Hadi gel bakalım hadi. Evet, hoş geldiniz, merhabalar.
Ve bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü hepiniz adına, hepiniz için kutluyorum. Hoş geldiniz. Müjdeyi de vermek istiyorum. Benim için çok önemli olan bir proje vardı. Down Cafe projemizi de başlatmış bulunuyoruz. En geç üç ay içerisinde inşallah sizlerle orada buluşacağım.
Arkadaşlar şimdi İçişleri Bakanı konuştuktan sonra bir belediye başkanı konuşmaz. Ben hepinizin huzurunda kendisine çok teşekkür ediyorum. Tabii Down Cafe engelliler, zihinsel var, bedenseli var. Ee, her türlü engelli kardeşlerimizi kucaklamak için Allah bize bu belediye başkanlığını nasip etti. Hep beraber bir yola çıktık. Tabii bugüne kadar yirmi ay oldu. Belki geç kaldık, belki biraz ağırdan mı hareket ettik bilmiyorum ama anca bu işleri ayarlayabildik. Bunların izinleri var, bunların bakanlıktan projeleri var. Allah nasip ederse inşallah Başkan Bey hanımın da söylediği gibi iki nolu kafe biliyorsunuz sahilde şu anda imalatta. Müteahhit aldı, yapıyor ve Türkiye'nin en güzel engelli kafesi oluyor. Orada engelli çocuklarımız çalışacak, rehabilite edilecek, değerli hocaları tutuyoruz.
Arkadaşlar.
Hadi alkış, hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben annemle babamı çok seviyorum. Çok mutlu oldum. Annemi çok seviyorum. Diye ben annemi çok seviyorum. Annem bana iyi bakıyor. Ondan, benim annem güzel anneciğim.
Oy, oy.
Kutlu olsun. Senin emekler, emekler, iyi baya baya kutlu olsun.
Hangimiz düşmedik bu kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi, hangimiz bir huysu bir köşe başında bir vefasız için yol gözlemedik.
Ben okulu çok seviyorum.
Tamam, hadi. Başka? Bir tane daha.
Evet, buraya bakalım.
Çocuklara ver hadi.
Çabuk çabuk.
Buradan da keselim.